Narkotik ilaçlar merkezi sinir sistemini baskılayarak güçlü ağrı kesici etki sağlar. En sık kullanılanlar arasında morfin, fentanil, petidin, sufentanil ve remifentanil bulunur. Bu ilaçlar genellikle ameliyat sırasında, ameliyat sonrası ağrı kontrolünde ve yoğun bakım hastalarında kullanılır. Etkileri çok güçlüdür. Sadece ağrıyı kesmekle kalmaz, aynı zamanda solunum merkezini de baskılar. Bu yüzden hastaların solunumu, bilinci ve hemodinamik durumu dikkatle takip edilmelidir. Yan etkileri arasında en tehlikelisi solunum depresyonudur. Ayrıca uzun süreli ve kontrolsüz kullanımda bağımlılık riski taşır. Türkiye'de bu ilaçlar yeşil reçete ya da kırmızı reçete ile verilir ve özel kilitli dolaplarda saklanır. Sağlık personelinin bu ilaçları uygularken her dozu kayıt altına alması zorunludur. Bu yüzden narkotik ilaçlar asla hafife alınmamalıdır. Güçlüdür, hayat kurtarır ama yanlış kullanılırsa hayati risk oluşturur. Bu bilgiyi kaydet, sağlıkçı arkadaşlarınla paylaş. Çünkü doğru bilgi doğru zamanda hayat kurtarır.